Afrika menekşesi, evde kolay üretim ve bakım rehberi. Afrika menekşeleri renkli ve güzel çiçekleriyle evlerinizi süsler. Bu video, onların bakımı ve üretimi hakkında bilgiler sunmaktadır. Bakımı oldukça kolaydır. Direkt güneş ışığından koruyun ve ortamın sıcaklığını on beş yirmi dört derece arasında tutun. Az ve öz sulama prensibini benimseyin. Toprağın üst kısmı kuruduğunda sulama yapın, aşırı sulamaktan kaçının. Üretim için yaprak kesimi yöntemi kullanılır. Sağlıklı bir yaprağı tercih edin ve kesin. Kestiğiniz yaprağı toprağa dikin ve sulayın. Yaklaşık dört hafta içinde yeni filizlerin çıktığını göreceksiniz. Son olarak, yeni çıkan filizleri dikkatlice seçin ve pota yerleştirin. Aynı bakım rutinini sürdürün. Bu rehber ile Afrika menekşesi üretimi ve bakımı artık çok daha kolay. Evlerinizi bu güzel çiçeklerle süsleyin.